Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Aybilge'ye yazlık birkaç kıyafet aldım. Şimdi Berkay abisi onu açacak bize. Aa, paylaşamıyorsun. Abisi aç bakalım. Hadi sen de yardım et abine. Hadi sen de yardım et. Gel bak. Bak Cici. Gel. Bak bak açıyoruz beraber. Bak açıldı kızım. Açıldı.
Kargosu da.
Tamam anneciğim. Hadi aç bakalım. Bak bunların hepsi senin kızım. Aa, ne çıktı?
Oo.
Bak.
Gökkuşağı.
Oo.
Aa.
Bunları hepsini açacağız şimdi.
Oo. Oo.
Çilekli.
Bir dakika.
Hadi aç bakalım abimiz. Aybilge'nin bakışa bak. Senin kızım bunların hepsi.
Çok güzelmiş.
Çok güzelmiş değil mi anneciğim?
Evet.
Çilekli elbise.
O balıkı. Kartı da var.
Dur anneciğim.
Elbiseli.
Tam yaz elbisesi. Çilekli elbise.
Şimdi balık, balık.
Bayağı güzelmiş, efil efil.
Oo, limonlu. İki tane.
Onu da koyalım yere.
Bizden bizim bizim de var gibi.
Bu şortu.
Bunda balık.
Bana doğru çevir anneciğim. Bak böyle kızılderili gibi püskülleri var bunun.
Bak, bak balık.
Evet.
Şu, şu
Bu hangi renk Berkay?
mor.
Mor mu?
Evet. Ay bir ay bir açmaya çalışıyor.
Eflatun. Morumsu doğru.
Ay bir açmaya çalışıyorum. Kızım dur bakalım açacağız.
Çok güzel bu da.
Evet.
Bu sefer bedenlerini çok iyi seçtim. Arkadaşlar büyük olunca çok güzel olmuyor. Yani yakışmıyor çocuklara. Tam bedenini almak zorundayız. Çünkü kötü duruyor. Test ettim biliyorsunuz. İzleyenler biliyordur.
Ve bunları ben biz kullanırız.
Neyini kullanacaksın anne bu poşetleri? Ne yapacağız? Bunu açalım.
Ee, ay
Bu da zıbın.
bunda
Pembe kalın askılı bir zıbın.
Çok güzel kızım değil mi?
Benim diyor.
O da açılmayan paketlere sabırsızlanıyor AYBİLGE. Evet kızım. Bunların hepsi senin.
Şunu aç, bu açılan. Oo!
Pullu pullu önü.
Buradan açılıyor. Buradan açılıyor.
Ah. Al açtık.
Pullu pullu.
O ne acaba kızım? O neymiş?
O ne ya? Şöyle bir şey çıktı.
Anneciğim o etiketini boş versen elbiseyi aç.
Vay cıkkı cıkkı. İçinden ne çıktı?
Ne çıktı? Tayt çıktı.
Evet.
<laughs> Bırak bırak ağlar.
Bak şimdi şöyle şunu.
Bu böyle bir üst kısa kollu.
Wow.
Anneciğim bir dur. Oo, çok güzel değil mi anneciğim? Sen böyle oynarsın. Aa. Giyince oynarsın elinle. Bir dakika oğlum. Bir bakabilir miyiz? Böyle bir kısa kol. Bunun da altı var böyle taytı.
Başka kaldı mı?
Çok güzelmiş ama.
Başka kaldı mı? Kaldı, bir tane kaldı.
Şöyle baskıları var. Yıldız yıldız. Anneciğim şunu göster önce. <laughs> Ne oldu?
Sevdim.
E tabii sen sarı rengi çok seviyorsun.
Evet.
Aç bakalım. O da tulum olması gerekiyor. Evet.
Bahçelik tam. Bahçelik.
Ters oldu. Böyle arkadan düğmeli arkadaşlar.
Bu suda yap.
Kolları biraz fırfırımsı.
Şu. Oo, yine, yine koldan ne çıktı ya?
Lastikli, çok güzel. Bir dakika anneciğim, karıştırmayalım.
Ne koldan ne?
Bu da çok güzelmiş. Beğendiğim kadar var. Malları da çok iyi.
Anne bu nine kol.
Yani bu arada Minicity'den aldım arkadaşlar.
Nine kol.
Genelde oradan alıyorum bebek eşyasını. Malları kaliteli oluyor.
Çok sevdim.
Memnun kalmıştım geçenlerde aldığımda. Önceden aldığımda daha doğrusu memnun kalmıştık. O yüzden hep tercihim orası oluyor genelde. Bazen de Elsiva'dan alıyorum. Bak bu etek kızım. Eteğini sevsinler senin. Bunun üstü nerede anneciğim? Bunun üstü var bir de. Ha şu galiba. Onu getirir misin?
Bu oraya atmışsın.
<laughs> Çok komik.
Bu bunun üstü mü?
Evet evet. Üstü. Çok.
Ay Bilge, sen çok seviyorsun böyle değil mi annem? Sana çok yakışıyor böyle fırfırlı kenarları. Böyle bir zıbın. Bu da eteği arkadaşlar. Böyle bir takım oluyor. Şöyle. Eteğine bayıldım. İfil ifil. İyi günlerde giy kızım bunları. Bayağı aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı parça almışım. Sevdin mi? Sevdin mi? Berkay, çok güzel değil mi anneciğim Bilge'nin kıyafetleri?
Evet. Aydın kartın şeyini böyle koyalım.
Şortu da çok sevdim ya. Bunu da çok beğendim. Aybilge de bunu sevdi galiba.
Yengi.
Kısa kolluyu. Bu da çok güzel. Gerçekten çok güzel kıyafetler satıyorlar. Kız çocuklarına bir de çeşit çeşit.
Ne? Yengi.
Hey, şunu da çok beğendim.
Oy.
Çilek. Ay bu çok güzelmiş ya. Neredeyse her meyveden var. Ama bedenleri yoktu. O yüzden denemelik bir tane almıştım. Gerçekten çok güzel, ince.
<laughs> Ben nasıl şey yapacağım kaybettim? Çok.
Aybilge. Kızım. İyi günlerde giy anneciğim, tamam mı bunları? Sağlıklı saatle giy inşallah. Güzel musmutlu günlerde giy. Çilek kız olsun Aybilge.
Ay bir gelirsin. Ay bir bak.
Hı hı.
<laughs> Kollarına bak.
Allah'ım çocuklar işte ufacık bir şeylerde mutlu oluyorlar, ne güzel. Arkadaşlar paket açılımımız böyleydi. Berkay ne yapıyorsun anneciğim?
Kendime çilek kız yaptım.
Çilek kız mı? Sen erkeksin kız. Oğlum. O Aybilge'nin. <laughs> Aybilge'ye bak. <laughs> Ay kızım.
<laughs> Çok, çok komik.
<laughs> Anneciğim o sana olmaz. Gel buraya. Buraya gel.
Çok komik.
Bu tarafa gel Aybilge'nin yanına. Pazar gibi maşallah yayıldık. Anneciğim o sana olmaz.
Oldu.
Arkadaşlar bizim kargo açılımımız Aybilge'nin elbiseleri bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz arkadaşlar çok mutlu edersiniz bizi. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. <laughs>